Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul Eminönü'ndeyiz. Şu an tam mevsimi ki balık, balığın mevsimi ve Eminönü deyince akla ilk balık ekmek geliyor. Bunun için e, Eminönü'nün en işte bilinen, en lezzetli balık ekmek e, yerlerini gezeceğiz. Size tanıtacağım. Nasıl yapıldığını göstereceğiz. Güzel bir video olacak. Hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Eminönü balık ekmekteyiz. Olmadı.
Buyurun balık ekmeği biraz fazla balık ekmeği balık biraz.
Evet arkadaşlar, şu an Eminönü'ndeyiz ve balık ekmek için bir tane teknedeyiz.
Biraz fazla balık biraz.
Burası girişi.
Deniz yıldızı.
Burası Deniz Yıldızı balık ekmek ve içeriye geçiyoruz.
Hoş geldiniz. Evet balık ekmeği biraz biraz biraz.
Şimdi tekneye geçip balıkları göstereceğim.
Abi.
Evet arkadaşlar, şu an Eminönü'nde e, bir balıkçı teknesindeyiz. Şöyle gösterelim hemen ocak başını. Balıklarımız, ustalarımız yapıyor. Çok güzel bir ambiyansı var. Bu şekilde şöyle gösteriyoruz tekneyi. Evet arkadaşlar, balık yiyeceğimiz mekan tam da burası. Hemen yanında turşucu var. Bir tane turşu alıyoruz. Bu şekilde tanesi on T L. Evet arkadaşlar, balık ekmeğimiz geldi. Bu şekilde yarım balık ekmek böyle elli T L oluyor.
Hiçbiri. Hiçbiri. İnsan olmak.
Ayrıyeten yanına içecek olarak kola aldım. Ve ayrıyeten bu şekilde turşu aldım.
Ne yapayım haberlerden? Yok, sosyal medyadan değil de haberler izliyorum.
Turşusu da on T L böyle.
İnternet ikisi de.
İçine limonumuzu sıkıyoruz.
İnternet.
Ve lezzetine bakmaya başlıyorum.
Evet. Instagram, Instagram.
Bayağı güzel. Izgarada yapıldığı için çok lezzetli. Böyle gayet iyi pişmiş. Hamur olmamış ama çiğ de değil. Gayet güzel pişmiş olması gerektiği gibi. İçindeki marulu, soğanı olsun vesaire çok lezzetli. Zaten balık ekmekte marul, soğan ve ekstradan ayrıyeten limon oluyor. Bunun dışında başka bir şey katılmıyor. Bence çok güzel. Ambiyansı da çok iyi. Mutlaka Eminönü'ne gelirseniz balık ekmek yemelisiniz diyorum. Ve ben yemeye devam ediyorum.
Abilerimiz yerini almış, balık tutuyorlar. Siftahları bol olsun diyoruz ve videomuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çekim yapacağımız balık restoranları. Bakın köprünün altında hepsi peş peşe yan yana. Bunu da göstereyim sizin için kolaylık olsun. Evet arkadaşlar, ilk girişte şöyle bir e, balık restoranı var. Bu şekilde de isterseniz özel olarak yaptırabilirsiniz. Şunları da üstten şöyle bir gösteriyorum ve içeriye geçiyorum. Ambiyansı çok güzel zaten. Direkt böyle denizin kenarında. Evet arkadaşlar, şu an balık tezgahının tam da böyle başındayız. Ustamız balıklarımızı atıyor. Kolay gelsin usta.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Kolay gelsin usta.
Sağ olun efendim.
Ee, Eminönü'nün en bilindik e, balık ekmek yerindeyiz.
Hoş geldiniz. Evet.
Ee, balıkları nasıl yapıyorsunuz?
Balıklarımız arka tarafta önce hazırlanıyor.
Hı hı.
Evet. Ondan sonra burada yeniden
Hı hı. Anladım.
Evet.
Peki balık ekmeğin içine en önemli neler konuluyor sebze olarak?
En önemli kıvırcık, soğan.
Hı hı. Kıvırcık ve soğan.
Evet.
Yani balığın, balık ekmeğin en önemlisi kıvırcık ve soğan. İsteğe bağlı limon da öyle mi?
Evet efendim. Tabii evet.
Anladım.
Masalarımızda tuz, limon.
Limon var ekstradan.
Balığın en yakışıklı özellikleri.
Anladım. Balığın en büyük zaten. Peki günde kaç tane yapıyorsunuz bundan?
Günde iki bin beş yüz adet.
iki bin beş yüz adet. Bayağı iyi. Anladım. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz ustam?
Ben yirmi yıldır bu işi yapıyorum.
yirmi yıldır. İyi, Allah kolaylık versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz marul, e, isterseniz soğan bu şekilde hazırlanıyor.
Tabii efendim.
Şimdi biz de masaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, balık ekmeğimiz geldi bu şekilde. Hemen gösteriyoruz. Bu şekilde görüyorsunuz. Soğan, marul, karalahana. Şimdi bunun üzerine limon ekliyorum. Limonsuz olmaz.
Doldurdun. Evet. Ben bol limonlu seviyorum. Ve balık ekmeğimizi yiyoruz. Şöyle tutuyorum. Bir şey diyeceğim, kılçık var mıdır içinde? Kılçık ben boğazıma falan.
Ne? <laughs> Ne bileyim Kübra'yı.
Videoda mısın? Evet arkadaşlar, balığı gerçekten çok lezzetli. Böyle pamuk gibi ve ızgarada piştiği için ayrı bir lezzet katmış. Ustanın da dediği gibi içerisindeki marul ve soğan zaten yeterli. Ve ayrıyetten üzerine ben şahsen limon çok sevdiğim için limon ekliyorum. Yanına da şalgam istedim. Bu şekilde çok güzel bir ikili oldu. Ve afiyetle yemeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, balık ekmeğimizi yedikten sonra Eminönü'ne gelmişken şöyle közde mısır yemeden gitsek olmazdı. Şöyle göstereyim bakın. Köz yanıyor. Çıtır çıtır. Şöyle közde mısırlar, isterseniz haşlama, isterseniz közlenmiş olarak. Şu şekilde kestaneler de var. Evet, biz ne yiyelim? Ben mısır yiyeceğim. Ama közlenmemiş şeklinde bu şekilde, yani haşlanmış daha çok seviyorum haşlama olarak. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Ee, bir tane haşlama, bir tane de közlenmiş mısır alalım.
Tabii. Tuz oluyor mu hanımefendi?
Evet, tuz olsun. Mısırımızı aldık. Şöyle deniz kenarında oturuyoruz ve afiyetle buranın tadını çıkarıyoruz. Evet, mısır da çok lezzetli, çok iyi bir şekilde haşlanmış. Deniz kenarının kokusuyla böyle mısırımızı yemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son olarak bir tane de salep içelim dedik. Tamam, yeterli. Tarçınımızı da ekledik ve içmiyoruz.
Evet arkadaşlar, Eminönü videomuzun sonuna da geldik. Benim için güzel bir çekim oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.